Mebrure! Mebrure! Neredesin Allah'ın cezası?
Kalktın mı Şevket?
Hadi bana bir kahve yap. Bir de ağrı kesici bul, başım çatlıyor.
Sen odada dinlen istersen. Ben kahveni oraya yapıp getireyim ha?
Ya hadi getir kahvemi. Çıkacağım zaten ben. Bir de ben cüzdanımı bulamadım. Onu da getir bana. Anne, ne yaptın sen?
Sen dün gecenin cezasız kalacağını mı zannettin ha?
Ama onlar benim kartlarım.
Hayır, hayır, hayır. Senin değil. Benim. O kartlar benim. Tıpkı başını soktuğun bu ev gibi. Tıpkı altındaki araba, üzerindeki takım, kolundaki saat, senin olduğunu zannettiğin her şey gibi o kartlar da benim, benim.
Ama anne,
Ben senin biletini kestim. Dün geceden sonra hiçbir şey ama hiçbir şey senin için aynı olmayacak.
bana yapamazsın bunu. Yani yapamazsın anne.
Ha, yaptım bile. Şu an itibariyle bankada tek kuruşum kalmadı. Ortak hesabımızdan seni men ettim. Kartların da dahil bütün hesabını kapattım. Yani tek kuruşum kalmadı. Seni kapı dışarı etmeme bir adım kaldı. Yalnızca tek bir adım. Kaldır kafanı, yüzüme bak ve beni çok iyi dinle. Ya sana verdiğim bu son şansı iyi kullanır, kendine en kısa sürede çeki düzen verir. Kaybettiğin imkanları yeniden hak ettiğine beni ikna edersin. Ya da bir hata daha yapar, başını sokacak evi dahi kaybedersin.